Merhabalar, ben GÜNAY ERTOPALOĞLU, Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünde okuyorum. Dördüncü sınıfım. Ee, bugünkü dersimiz eğitsel oyunlar ve eğitsel oyunlarda dayanıklılığa, çabukluğa, koordinasyona, e, beceriye, sınıf içi ortamında yani dikkat geliştirici oyunlar çekeceğiz. Ee, sırayla ben videolarımı çekip sizlere aktaracağım. Teşekkür ederim. Evet, şimdi dikkat geliştirici oyunlardaki ilk örneğimiz Huni ortada e, oyununa başlayabiliriz. Evet, başlayalım. Diz, eğil dize, tek, diz, omuz, baş, kulak, omuz, saç, kulak, huni. Bravo. Bir kez daha oynuyoruz aynısını. Burun, kulak, çene, huni. Bravo. Şimdi dikkat e, geliştirici oyunlara bir e, diğer oyunumuz Zıl Zıldır oyunu. Başlayabiliriz. Evet, hazır. Zıl. Zıl. Zıldır zıl. Zıldır zıldır. Zıldır zıl. Zıl zıl zıl. Zıl zıldır zıldır zıl. Tamam, bravo. Bırak. Şimdi zıldır dediğimde yukarıya, zıl dediğimde e, terse. Zıldır. Zıldır zıl. Zıl zıldır. Zıl zıl. Zıldır zıl. Tamam, bırak. Dikkat geliştirici oyunlara bir diğer oyunumuz ardışar sayıları sırayla sayıyorlar. Önceki e, ilk grubumuz iki elli olarak, sonraki grup üç elli, sonraki grup dört elli ve en son grup beş elli olarak e, sayıyorlar. Önce iki elli e, ardışar sayıdan başlayabiliriz. Başlayalım.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. üç, dokuz, on iki, on beş, yirmi bir, yirmi yedi,
altı, on sekiz, yirmi dört, otuz.
Tamam. dört elli.
dört,
Başla.
dört, sekiz, on iki, yirmi, yirmi sekiz,
on altı, yirmi dört, otuz iki,
otuz altı,
kırk. Tamam. beş elli, elliye kadar.
beş, on, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş.
Bravo.
Oh be.
Şimdi e, kuvvet oyununda e, ilk örneğimiz e, birbirlerini dışarıya atmaya çalışıyor, çalışacaklar. Başlayabiliriz. Evet, hazır. Başla. Çek. Çek.
Oyun olsun diye yaptık ha.
Bir kez daha, bir kez daha var.
Hadi bro.
Hazır. Başla. Tamam. Evet, şimdi e, kuvvet oyununa bir diğer örneğimiz. E, bir arkadaşımız e, çemberin içinde duruyor. Çemberin içinden dışarıya çıkmaya çalışıyor. Diğer çemberi oluşturan arkadaşlar ise onu e, çıkartmamaya çalışıyor. Başlayabiliriz. Evet. Evet, e, kuvvet oyunundaki diğer oyunumuz e, ikişerli grup halinde öndekileri itmeye çalışacak arkadakiler e, on saniye içinde e, hunileri geçerlerse arka grup kazanmış olacak. Eğer geçemezlerse ön taraf kazanmış olacak ve oyunumuz bitecek. Evet, başlayabiliriz. Hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, öndekiler kazandı. Bravo.
Konuş.
Şimdi e, beceri geliştirici oyunlardaki ilk oyunumuz e, topu ikişerli gruplar halinde hunilerin üstündeki topu ikişer kere vuran kazanıyor. Yarışma şeklinde oynuyoruz bu oyunu. Evet, hazırsanız başlayabiliriz. Hazır. Başla. Düzelt, düzelt. Evet, düzelt. Bravo, devam. Düzelt, düzelt. Evet. Kazandılar. Evet, becerilerdeki bir diğer oyunumuz e, pasta yıkma oyunu. E, iki kişi e, topları düşürecek. Başlayabiliriz. Başla. Evet, ilk Mustafa'nın düştü, kaybetti Mustafa. Mustafa. Becerilerdeki bir diğer oyunumuz e, ayak topu. İkişer e, üçelli gruplar halinde iki grup oluşturdu. E, topları sırayla yana doğru e, düşürtmeden çöpe atmaya çalışacaklar. İlk atan kazanıyor. Başlayabiliriz. Bir daha çevir.
Şimdi ise e, çabukluk oyunu oynayacağız. Çabukluk oyunundaki e, oyunumuz Düşmeyen Çubuk adlı oyunumuz. E, dört kişi çubuk yerde saat yönünde e, çubuğu düşürmeden dönmeye çalışacaklar. Başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Biraz daha açık, açık biraz daha. Evet, başla.
Bay bay. Ama küçük sandalye.
Devam et.
Bay bay.
Çabukluktaki bir diğer oyunumuz e, sandalye kapmaca. E, dört sandalye var ve beş kişiyiz. E, komutla birlikte sandalyenin etrafında dönecekler. Benim komutumla e, bir kişi ayakta kalacak. Diğer sandalyeye oturan, oturanlar kazanacak. Başlayabiliriz. Benim komutumla oturacaksınız. Benim komutumla. Haydi dön.
Daha hızlı dön. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Evet, bir daha. Eksik elim bir tane. Bir tane eksik, evet. Ama daha hızlı dönün. Daha hızlı. Dön, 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 dön. Dön. Evet. Evet, dön, dön, dön. Dön, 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 dön. Evet, bir sandalye. Evet. Evet, dön hızlı, hızlı dön. Dön hızlı. Dön, dön. Bravo ikinci.
Evet, şimdi çabukluk e, oyununda bir diğer oyunumuz. E, oyunun ismi Sonic. E, ikişerli iki grup halinde hunilere değip e, gitmeye çalışacaklar. En son iplerin olduğu bölüme giden grup, birinci giden grup kazanacak. Başlıyoruz.
Geliyor, o da en sona.
Evet. Hazırsınız. Komutla birlikte. Daha geri bana. Hazır. Başla. Evet, evet. iki bir son.
Evet, şimdi koordinasyondaki e, ilk oyunumuz. Bir arkadaşımız ortada, üç kişi dışarıda. Ortada e, ipi yerden çeviriyor. Diğerleri e, ip değmemeye çalışıyor. Çünkü değen eleniyor.
Hastaneye
Oyunun ismi de e, ip ortada diyelim. Başlayabiliriz. Hadi başlayabiliriz. Döneceğim Mustafa, dön dön.
İkisi yendi.
Evet, e, bir diğer oyunumuz koordinasyon oyunu yine. E, iki grup halinde, ikişerli halde e, ayaklarının üstünde topu tutuyorlar.
Evet, şimdi koordinasyondaki bir diğer oyunumuz e, çift ve tek oyunu. E, arkadaşlar anlatıyorum. İlk önce mavi kısımdasınız arka arkaya. Evet. Çift dediğimde çift bacak çizginin bu tarafına, tek dediğimde tek bacak çizginin diğer tarafına sıçrayıp geliyorsunuz. Buradaki amaç e, dengesi bozulan e, eleniyor. Evet, hazırsanız başlayabiliriz. Yan dönün. Yan dön. Evet. Evet. Tek. Tek çift. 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 Bu tarafa. Çift. Tek çift. Arda elendi. Çift.
Evet, e, dayanıklılık oyunlarındaki ilk oyunumuz e, baş üstünde dayanıklılık. Çocuklar başlarının üstünde e, komutlarla birlikte ayaklarını sola, sağa, öne, geriye açarak e, durmaya çalışacaklar. <clears throat> Burada en fazla duran oyunu kazanmış oluyor. Evet, başlayabiliriz.
Evet, şimdi baş amuduna geçebilirsiniz. Önce bacaklar kapalı yukarıda. Duruyoruz. Sol bacağı açalım. Tek sol bacak. Yana. Bir tek sol bacak. Evet. Tamam. Sen gel yanıma. Gel. Şimdi diğerini açalım. İkisini daha. Evet. Güzel. Şimdi kapat tekrar. Öne açıyoruz. Bir bacağı öne. Evet.
Ters diğerini. Tamam, kapattık tekrar. Duralım öyle biraz, dur. Tekrar ikisini yanaşıyoruz. Evet. Bir taneyi kapattık. Bir tane. Evet, sen de gel. Diğerini kapat. Diğer bacağı aç. Aç. Evet, bravo. Aferin. Yine de aferin. Sana da aferin.
Evet, dayanıklılık, oyunu, dayanıklılık oyunlarındaki bir diğer oyunumuz e, plank pozisyonunda top ortada oyunun ismi. E, çocuklar e, bir daire oluşturuyor. Plankta duruyorlar ve e, topu birbirlerine atıyorlar. E, bu da plankta dayanıklılık, e, yani en fazla duran oyunu kazanmış oluyor. Evet, şimdi izliyoruz.
Evet, başlayabiliriz. Evet, Hüseyin elendi. Tamam, veriyorum. Devam. Tamam. Sen de elendin. Gel. Yanıma. Siz ikiniz kaldınız. Bir daha. Dışarı atma topu. Dışarı atma eleyeceğim. Evet, elendi. Çak. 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 Aferin.
Evet, dayanıklılık oyunlarındaki son oyunumuz e, Şınav Üstü Köprü oyunun ismi. Çocuklar iki grup halinde şınav pozisyonunda duruyorlar. Belli bir mesafeye kadar e, sırayla e, birbirlerinin altından doğru geçip e, mesafeye ilk uzanan e, grup oyunu kazanmış oluyor. Şimdi izleyebiliriz.
Başla. Gel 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 gel. Sen de gel gel gel. Hadi hızlı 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 hızlı. Bir kişi daha. Evet, bravo. Bravo. Bitti.